Burayı da özetledikten sonra ve bunu e, Dünya Ekonomik Forumu'nun e, hazırlamış olduğu risk raporuyla, küresel riskler raporuyla da ilişkilendirdikten sonra şimdi e, yavaş yavaş bugünkü e, konumuzu oluşturan işte o büyük verinin ve bu bize e, verilen, sunulan e, bilgilerin e, bir siyaset yapım aracı olarak nasıl işlediğini şimdi detaylı ve bilimsel e, süreçlerle birlikte görmeye beraber devam edeceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, evet, karşımıza çıkan bir numaralı burada faktör, bir numaralı unsur ne? Baktığımızda yapay zeka ve semantik web. Yani anlamsal web dediğimiz. Yani yapay zekanın sosyal medya üzerinden paylaşılan bilgileri anlama yeteneği, bakın, anlama yeteneği, bağlamını anlama yeteneği, ilişkilendirme yeteneği ve bunları birleştirerek e, bu süreci daha da zenginleştirebilme, bu e, süreci adeta bir kar topu etkisiyle devam ettirebilme e, potansiyeli ve imkanı. Kimin? Yapay zeka. Şimdi bütün bunları liderler olarak nasıl değerlendireceğiz? Adım adım bunları konuşacağız. Değerli arkadaşlarım, özellikle biraz önce ifade ettiğim yapay zeka ve semantik webin, yani anlamsal webin işte bu noktada internet içerikleriyle arasındaki ilişki ve bu içeriklerde ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Toplumu, kamuoyunu yönlendiriyor. Bu içeriklere bakarak insanlar ne yapıyor? Oy verme kararını alıyor. Değil mi değerli arkadaşlar? Neyi alıyor? Oy verme kararını alıyor. Değil mi sevgili arkadaşlar? Ne yapıyor? Ee, toplumun e, ve kendisinin geleceğine ilişkin kararları alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi o yüzden e, değil mi zamanımızın büyük bir kısmı o ekran başında geçiyor. O internet içerikleri üzerinden geçiyor. Ve bu internet içerikleri bizim e, zihnimizdeki e, karar alanlarımızı, karar mekanizmalarımızı ne yapıyor? Yönlendiriyor sevgili arkadaşlar. İşte burada özellikle Türkçedeki karşılığıyla anlamsal web, anlamsal ağ ya da semantik web olarak ifade ettiğimiz sevgili arkadaşlar, online içeriklerin, bakın burası son derece önemli. Burada tüm arkadaşların bir dikkatini çekmek istiyorum izin verirseniz. Bakın online içeriklerin değerli arkadaşlarım sadece insanlar tarafından değil, bakın online içeriklerin sadece insanlar tarafından değil, yazılımlar tarafından da, bakın yazılım da burada anlayacak. Yazılımlar tarafından da kolayca anlaşılabilir olması, kolayca anlaşılabilir ve kullanılabilir ve yorumlanabilir olmasını amaçlayan, bakın burada dikkatinizi çekmek istiyorum, tekrar ifade ediyorum. Sadece insanlar tarafından değil, sadece bireyler, seçmenler tarafından değil, yazılımlar tarafından da, yazılımlar boyutuyla da kolayca anlaşılabilir, kullanılabilir ve yorumlanabilir olmasını amaçlayan bir web projesinden bahsediyorum sevgili arkadaşlar.
Bir web projesi olma özelliğini taşıyor. Kim? Anlamsal web, e, yani semantik web. Ben e, bir hocanız olarak şunu ifade etmek isterim ki bence günümüzde bir liderin, bir lider adayının bence başarısını ve geleceğini belirleyecek en kritik konu başlıklarından ben bu başlığı e, en üst noktaya alırdım, en yukarıya taşırdım sizlerin yerinde olsa. O yüzden sevgili arkadaşlar, böyle önemli bir konuyu birlikte e, açmaya çalıştığımızı, biz birlikte öğrenmeye çalıştığımızı, birlikte tartışmaya çalıştığımızı bir kere tekrar hatırlatmak istiyorum. Şimdi burada bu şekilde sevgili arkadaşlarım, özellikle online platformlarda yazılımların veriyi bulması, bakın veriyi bulması, veriyi bulması, anlamlandırması, paylaşması ve birleştirmesi hedefleniyor. Hem bunu insan bazında, seçmen bazında hem de yazılımlar bazında alıyoruz. Ve zaten burada özellikle çağımızın yeni konu başlıklarından bir tanesi nedir değerli arkadaşlarım? Makine öğrenmesi diyoruz değil mi? Machine learning diyoruz. Yani makine öğrenmesi dediğimizde zaten insanlarla makineler arasındaki o e, özellikle kompütür arasındaki, bilgisayar arasındaki bize neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar? Yeni bir ilişki boyutu bize gösteriyor aslında.